Sefalar getirdin, hoş geldin. Buyurun. Gel şöyle.
Abi seni ziyarete geldik.
Çok memnun oldum, Allah razı olsun.
Biliyorsun Gazi Osman Paşa'nın kuruluşunun 50. yılı.
Evet.
Dedi ki böyle bir dönemde en iyi kimi ziyaret etmemiz gerekir? Gazi Osman Paşa'nın tarihi demek sen demek.
Muhtar Şerif. Buralıyım, doğuluyum.
Heh. Yani 33 yıldır muhtarımız 7.
Taş.
dönem, 7 dönem değil mi abi?
7 dönem 8'e gidecek öyle.
8'e girecek inşallah Allah ömür verirse.
Öyle zannediyorum. Görürken onu göstereyim dedim.
Tamam abi, yani o nedenle gel dedik.
Ay başkanım ben.
Seni hem ziyaret edelim hem dedik hayır duanı alalım.
Çok çekin bakalım şöyle. Üçüncü kuşak fotoğrafı.
Allah sağlıkla, huzurla uzun ömürler nasip etsin.
Sağ olasın başkanım.
Bir de ya gel sen de muhtarım, sen de gel gel. Bir de Gazi Osman Paşa'da belediye mahallemizde yapacağı bu seneki okula, okul inşaatımız devam ediyor. Okula da muhtarımın adını vereceğiz. O da bir hatıra olsun.
Sağ olun, eksik olmayın.
5 yoldaki Paşa Mahallesi okulumuza bir muhtarımızın adını vereceğiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi Şerif abi bizim büyüğümüz. Gaziosmanpaşa bu yıl 50 yıllık ilçe oldu. İstanbul'un en genç, gelecekte de inanıyorum ki en güzel ilçelerinden biri olacak. Şerif abimiz Gazi Osman Paşa'da herkesin tanıdığı yeni mahallemizin 33 yıllık muhtarı. Gazi Osman Paşa demek, Küçükköy demek, bir ölçüde Şerif Muhtar demek. Gazi Osman Paşa'ya hizmet açısından çok büyük katkısı olmuştur. Gazi Osman Paşa'nın değişimine katkısı olmuştur. Hem bu değişimde emeği geçmiştir, hem şahidi olmuştur. Biz de bugün sembolik olarak dedik ki, yani Gazi Osman Paşa'nın 50. yılda kimi ziyaret etsek en anlamlı olur? Dedi ki Şerif Muhtarımı ziyaret edelim. Allah ona sağlıklı, uzun ömürler versin. Daha uzun yıllarda burada muhtarlık yapmasını bekliyoruz. Onun burada değeri bizim için çok fazla. Biz bu sene mahallemize bir okul yapıyoruz. Okul inşaatımız var. O okul inşaatına da zaten muhtarımızın ismini vereceğiz. Onun adına da bizden sonraki nesiller de onu tanısınlar, bilsinler. Ve bütün bu yaptıklarımızın da Gazi Osman Paşalılık adına katkı sağladığını düşünüyorum.
Gazi Osman Paşa'nın kuruluşunun 50. yıl dönümünü kutlamak üzere Sayın Belediye Başkanımız bizi ziyarete gelmiş. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Bu kuruluşta kuruluş dilekçemde imzam vardır. İsmi Taştarla Göktepe. Zaten Küçükköy'e bağlıydı. 63 yılının demek bu aylarıydı. Sonbahar aylarıydı. Hatta İçişleri Başkanı Kanı Oğuz Bekatay'dı. 2 günlük de orada valilik yaptı. O zaman bizim de oralarda çok bir yani yerimiz orasıydı gittiğimizde. 50 yıldır Gaziosmanpaşa tabii kaymakamlık oldu. Ondan bugüne kadar çok değişimler oldu. Gözlerimden gördüm. Hele bu son 10 senedir Parklarımız, okullarımız, yani şaka maka değil, gerçek bunlar. Ta Alibey Köyü'nden, hani Yıldız abi bir şeyi var orada, kulüp şeyi,
Sahasından.
oradan ta bizim Paşaşehir dediğimiz, hatta sanayi çarşısı, sanayi merkez dediğimiz yere kadar o dereler Sayın Başkanımın eseridir. Valide suyu ki oranın yemesi için kavga eden adamlarla çok iyi bilirim. Oraya bir park yaptı sağlı sollu. Cennet gibi semtimiz Küçükköy bugün tanınmayacak derece değişti. Tabii ki bu iş şey ettim yani. Benim aklıma gelmedi. Sayın Başkan dedi, başkanım dedi böyle böyle senin okula ismini vereceğim. Ben de çok memnun oldum. Hatta hakikatte ben bu köyde köy muhtarlığı yaptım. Yani küçük köyde. Meclis üyeliği yaptım. Başkanlık yaptım. Hani başkan gidince bir valimiz vardı. Bizim partide koalisyondaydı. Ben de anlamadım. Bana dedi gidersin bu işi yapar mısın? Yaparım. Hiç Ankara'ya yeni gittim İçişleri Bakanı'na. Hiç görmemiştim böyle yerler. Dedim böyle böyle. Hemen yazmışlar. Hukuk işleri müdürüne göndermişler. Dedi gel otur buraya. <laughs> Ben çekti gitti. Seçtiler yani o meclis oldu. O günden beri onları yaptık. İl Genel Meclisi'ne ilk yedende Adalet Partisi yedendeydim. Yani o da öyle oldu. Bir numaralı yedeğiydim.
Meclis üyeliği de yaptı yani.
Meclis üyeliği de yaptım. Bir günde bir rahmetli bir muhtarımız vardı. O da aynı yolumuzdaydık. Ben vefat etti. Bir adam vardı. Her gün muhtar çıkardı aday. Getirdiler onu koydular. Yapamadı. Bıraktı gitti. O da onun köylü olmuş. Beni buldular kaymakam bey. Çağırdı demiş, Şerif yapar demişler. Gittim dedim. Benim de o zaman işim var, gücüm var, tuğla var, inşaatı yapıyorum, iki kamyonum var. Dedi git ya bizim de işimiz var, git oraya dedi. Ben 3 ay sonra değiştiririm, orada 33 sene işte. <laughs> Ama atandım, 33 sene.
Yani 3 aylık diye atanmış muhtarım 33 yıldır muhtar.
Ben millet beni durmadan seçti. Ha şimdi yaşım ilerledi. Geliyorlar buraya. Şerif abi hani bir ev gibi geldi bana. Ben de onlara alışayım, onlar da bana alışık. La bilmiyorum, onlar seçerse galiba benim <laughs> ömrüm uzuyor galiba, bilmiyorum.
Ya bir 33 sene daha olur minimumda.
Ben, olmaz o kadar. Kural, tabiatın kuralından ters ama 3-5 sene belki sürer. <laughs> Böyle bir şey diyemem.
Ölüden aldı, ölüye teslim edeceğim desene sen ya.
Allah ömür versin, uzun ömür versin. Biz
Hani Allah sağlıklı ömür versin verirse.
Ölüden aldı, ölüye teslim edecek.
İnşallah cömerttir, öyle yapar. Ne diyeyim başka?
Gaziosmanpaşa 500 bin nüfuslu bir ilçe olsa bile İstanbul'daki Anadolu kasabalarında olduğu gibi bir samimiyet vardır. Burada muhtarlarımız, bizim hep eski büyüklerimiz, abilerimiz. Biz sık sık organizasyonlarda bir araya geliyoruz. Mesela buradan beraber bir açılışa gideceğiz muhtarlarımla.
Burada biz sürekli iç içeyiz. Yani Gaziosmanpaşa'yı birlikte yönetiyoruz. Gazi Osman Paşa'nın sorunlarını birlikte çözüyoruz. Gazi Osman Paşa'da maalesef Gaziosmanpaşa ilçe olduktan sonra Küçükköy biraz ihmal edilmiş. Mesela belediyenin buradan Gaziosmanpaşa meydanına gitmesi burayı ihmal etmiş. Ama şimdi bizim yoğunlaştığımız yerlerden bence birinci sırada olan Küçükköy merkez. Şimdi burada bir okulu yeniledik. Hemen bir parkın kenarına aktardık. O okulun olduğu yerde çok büyük kültür merkezi inşaatına başlayacağız. Onunla birlikte kapalı spor salonu yapılıyor. Gençlik merkezi yapılıyor. 2 tane okul yapılıyor. Bundan sonra Küçükköy merkezi bir ölçüde gerçekten eskiden olduğu gibi Gazi Osman Paşa'nın merkezi haline getirmemiz gerekiyor. Buna çalışıyoruz. Eskiden Küçükköy böyle insanların kaçıp gittiği bir yerde. Şimdi Küçükköy çok kıymetli bir yer. Şimdi Paşa Mahallemizde bir yerimiz var. Orada kentsel dönüşüm yapıyoruz. Oradaki gecekondu sahibi vatandaşlar güzel konut daire sahibi olacaklar. Gazi Osman Paşa'nın birçok yerinde olduğu gibi Küçükköy'de de kentsel dönüşüm projesi var.
Bugünler çok güzel bir duruma geldiğini görüyorum. Kendim esnaflık yapıyorum. Zaten insanlarla bir yerdeyim. Ben giren çıkan insanlara bakıyorum. Benim mahalleme gelen insanlara bakıyorum. Her ay 500 kişi geliyor. Her ay 600 kişi geliyor. Bülten gönderiyorlar nüfus müdürlüğü. Bir senede 7000 kişi artmış. Bak nüfus. Mahallede bunlar hep ev yapılıyor. İçinde oturuyorlar.
Tabii yeni konutlarla.
Yeni konutlar çoğu da söyleyeyim ev alıyorlar yani.
Şu kitapçık vardı ya.